Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yazıyı bir ekran görüntüsü alalım ve daha sonra ekran görüntüsü aldığımız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evimizin etrafında bir toprağa gömelim. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin yoluna girdiğini fark edeceksinizdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, alt, anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazalım. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin açılması, bereketinizin hiçbir şekilde düşmesi için, düşmemesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp cüzdanınızda herhangi bir yerde saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde bereketinizin açıldığını göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.